Ameliyathanelerin hepsi dolu. Ama zor da olsa bir ayarlama yapabildim.
Tamam. Sağ ol Fikret. Şimdi birinci ve ikinci ameliyathanelerinin hasta listesi bu oluyor yani, öyle mi?
Hayır Jülide, o cerrahi klinik doktorlarının yaptığı ameliyat saatlerinin toplamı. Burası ameliyathane çizelgesi.
Tamam. Çocuklar zaten girecekleri ameliyatları kendileri biliyorlar değil mi?
Evet, ben söyledim hepsine.
Harikasın.
Merhaba arkadaşlar. Nasıl gidiyor Jülide Hanım?
Listelerin ikinci defa üzerinden geçiyoruz. Bu yoğunlukta herhangi bir yanlışlık olmasın diye.
Güzel. Gerçekten titiz çalışıyorsunuz. Sizi kutlarım Jülide Hanım. İşleri umduğumdan daha iyi yürütüyorsunuz. Sizce de öyle değil mi Fikret Hanım?
Aa evet, kesinlikle öyle. Jülide her şeye benim olduğumdan çok daha hakim. Kan gazı değerleriniz gayet iyi. Elektrolit değerleriniz de normal görünüyor. Gözünüz aydın. Hayatınızın bundan sonrası nasıl geçecek bilmiyorum ama şimdilik iyisiniz.
İyi günler doktor hanım.
İyi günler efendim.
Yaralının ifadesini almamız gerekiyor.
Tabii, buyurun sizindir.
Hayır, iyi değilim ben.
Şşş, sakin ol. Hem suçlu hem güçlü. Konuşacağız sadece.
Benim bir suçum yok. Ben sadece şoförüm. Göçmenler üstüme saldırdı zaten kaza olunca.
Beyefendi, bağırmasanız iyi edersiniz. Tahrişi artırırsanız sesinizi tamamen kaybedebilirsiniz.
Linç edeceklerdi. Can güvenliğim tehlikede.
Can güvenliği mi? Hangi can güvenliğinden bahsediyorsunuz siz? Onca insanı mal gibi bir tıra yerleştirdiğinizde onların can güvenliği var mıydı? Kaza sırasında kaçacak yerleri var mıydı? Havasız bıraktığınızda?
Ben emir kuluyum. Benim suçum değil.
Konuşursan öğreneceğiz hepsini.
Parayla umutlarını satın almışsınız siz o insanların. Şu hallerine bak. Bütün bunlardan sonra alkış mı bekliyorsunuz? Ben görevimi yaptım, buyurun siz de görevinizi yapın memur bey.
Fikret Hanım, çok zor bir gündü. Her tarafta ayrı bir hareket. Bir yanda polisler, bir yanda kaçak göçmenler, yaralılar. Neyse ki durumu iyi atlattık.
Evet, daha zorlarını da gördük.
Öyle. Bizim şansımız çok iyi bir kadromuzun olması.
Teşekkürler.
Fikret Hanım, umarım içten içe hala bana kızgın değilsiniz.
Ne konuda?
Şef asistanlığınızı elinizden aldığım için.
Jülide'nin benden daha iyi olduğunu gördünüz.
Hayır. Jülide Hanım henüz çok iyi değil. Ona biraz şans tanıyorum sadece.
Hı hı.
Aslında buna gerek duymamın sebebi sizin annelikle doktorluk arasında kalmanız. Buna üzülerek şahit oldum. Çocuğunuza daha fazla zaman ayırabilmeniz için böyle bir şey yaptım.
Çok zarifsiniz. Ama ben sorunumu hallettim.
Farkındayım. Bu ara çok daha verimli çalışıyorsunuz.
Çünkü içim rahat. Bakıcısı çok iyi çıktı. Çocuğum emin ellerde.
Yine de hem annelik hem iş çok zor.
Zuhal Hanım bakın. Dünyanın en güzel duygusunu yaşamamak için hiçbir mazeret olamaz. Bence her kadın bir şekilde bu duyguyu tatmalı. Öyle ya da böyle. Acildeki yaralının batın ultrasonu yapıldı mı?
Evet, kontrol altında tutuyoruz.
İyi, çok güzel. Sen onunla ilgilen. Murat sen de... Sen de Jülide Hanım'ın söylediği hastaya git.
Bir şey demedik ki hocam.
Murat...
Anladım hocam.
Aferin. <clears throat>
Hiçbir şey anlamadım.
Jülide Hanım, 342'den taburcu olan hastanın yerine 343'ü mü alıyoruz?
Ne? 343 taburcu olmayacak mıydı?
Hocam, 720'de yatan hastanın NTS'si yapıldı. Fetal biyofizik profil skorlaması da yapılacak mıydı? Gelip kontrol edeceğinizi söylemiştiniz.
Jülide Hanım, bir de nöbetlerle ilgili bir sorunumuz var.
Hocam bu daha önemli. Hasta yakınları problem çıkardı.
Hocam 313'teki hasta çok hasta hocam.
Hocam, nöbetlerle ilgili zaten hocam.
Hocam, iyi misiniz?
Buyurun.
Zuhal Hanım, müsait misiniz?
Buyurun Jülide Hanım.
Zuhal Hanım, bana vermiş olduğunuz görev ilk başta beni çok sevindirmişti. Yapabileceğimi düşünüyordum ama beceremedim. Şeflik bana göre bir iş değilmiş. Yani bu evrak işleri beni çok bunalttı Zuhal Hanım. Ben kendi uzmanlık alanımda başarılıyım.
Hem itiraf etmek gerekirse işlerin çoğunu hala Fikret yapıyordu.
Doğruyu söyleyecek olursam ben bunu fark ettim. Ama yine de şevkinizi kırmamak için bekledim.
Bu işi Fikret hakkıyla yapıyor.
Peki, siz bilirsiniz.
Anlayışınız için teşekkür ederim.
Buyurun.
Zuhal Hanım, beni çağırmışsınız. Bir durum mu vardı? Çıkmak üzereydim de.
Buyurun Fikret Hanım, oturun.
<clears throat>
Size bir özür borcum var Fikret Hanım. Sizi şeflikten alarak kalbinizi kırdığımı biliyorum. Ama bazen karar alırken mantığım fazlaca ön plana çıkıyor.
Aldığınız kararın kişisel olmadığını biliyordum. O yüzden size bir kırgınlığım olmadığını da söylemiştim daha önce.
Yine de hata yaptım. Sizi tekrar şefliğe almak istiyorum. Yeniden asistan şefi sizsiniz. Göreviniz hayırlı olsun. İyi geceler.
Teşekkür ederim. Size de iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.